Merhabalar, ben Rumet Şahin. Hepiniz yeni bir Revit dersine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde Architecture üst başlığında yer alan Opening elemanlarını gördük. Opening elemanlarından Biface, Shaft, Wall ve Vertical'dan bahsettik. Bu dersimizde ise Dormer komutunu göreceğiz. Dormer, ben açıkçası Türkçesini bulamadım. Çatı penceresi olarak çevirdim ama emin değilim. Yani bu derste, bu videoda çatı penceresi diye bahsettiğim şey bu aslında. O yüzden bilenler ya da önerisi olanlar varsa lütfen yorum kısmına yazsın. Bu dersimizde çatı penceresi diyerek devam edeceğim ben. Şimdi Revit'e geldim. İlk başta ana çatımı çiziyorum. Roof komutuna girdim. Birinci kat yerine ikinci kata çizmemi öneriyor. Ben birinci katla devam etmek istediğimi söyledim. Hızlı çizim araçlarından rectangle aracımla rastgele hızlı bir dikdörtgen çiziyorum. Çizim birimimi santimetreye çevireceğim. Rastgele herhangi bir ölçüde dikdörtgen çizdim. Daha sonra bunun kenarlarına dokunup ölçülerini ayarlayacağım. on metreye on metrelik bir çatı oluşturacağım ben. Bu çatının her yeri eğimli olabilir. Yani tam bir kırık çatı olabilir ama ben beşik çatı tercih edeceğim. Bir önemi yok yani. Ben sadece benim tercihim. üç boyuta gidip bakıyorum çatıma. Çatımın yan kenarlarını duvarla kapatıyorum. Tam sınırda kapatmak istediğim için location line'ını değiştirdim. Tekrar üç boyuta gidip bakıyorum. Bu duvarları seçtim. Attach Top Base diyerek çatıya attachledim. Ve çatım oluştu. Şimdi buraya gelip bu dormer dediğimiz çatı penceresini oluşturacağım. Önce bu çatı penceremin duvarlarını çiziyorum. Wall komutuna girdim. Hızlı çizim araçlarından dikdörtgen aracını alıp üç metre üç metrelik bir kare oluşturacağım. Yeri yaklaşık olarak ortaladım. Çok da önemli değil aslında net ölçüler için. Ama kenarlardan referans alabilirdim tabii. Bu en arkadaki duvara ihtiyacım yok. Bunu sildim. Tekrar roof komutuna girip ikinci bir çatıyı oluşturacağım. Çünkü bu çatı penceresinde ekstra bir çatı daha var. Ana çatıdan bağımsız. Burada bir ana çatı var. Ana çatıya ekleme ikinci bir çatı var. Burada daha net görüyoruz aslında. O yüzden ben ana çatımı çizdim. Duvarlarımı da çizdim. Şimdi ana çatıya ek olan diğer küçük çatımı çizeceğim. Architecture üst başlığından roof komutunu çalıştırdım. Yine birinci kat olarak devam etmek istediğimi belirttim.
Bu şekilde çatımın sınırlarını seçtim. Bu iki tarafın eğimli olmasını istemiyorum ben. O yüzden Define Slope'u kaldırdım ve onaylıyorum. Onayladığım anda duvarlar çatıya kadar çıksın mı diyor. Hayır diyorum. Burası çok önemli. üç boyuta gidiyorum. Duvarlarım var, çatım var ama bir uyumsuzluk var. Ben bu çatıyı seçip biraz daha yükseğe almak zorundayım. Çünkü aynı seviyede olmaması gerekiyor. Biraz daha yüksekte olması gerekiyor. O yüzden Properties panelinden Base Offset from Level değerini üç metre yazıyorum. Yani ben yerden üç metre yukarıda çatım konumlansın istiyorum. Ve yerleşmiş oldu. Daha sonra duvarlarımı seçip Attach Top Base diyerek çatı penceremin çatısına attachliyorum. Daha sonra görünüşe gidip yükseklikle alakalı çatının eğim değerleriyle ilgili düzenlemeler yapacağım. Herhangi bir görünüşe gidiyorum. Ben çatımın bir üst kata kadar eğimli olmasını istiyorum. Kuzey ya da güney görünüşü daha iyi olacak aslında. Bu ana çatımın yüksekliğinin kat seviyesinde çatı penceremin üstünü örtecek olan örtünün de bunun biraz aşağısında bitmesini istiyorum. Ya da aynı seviyede de bitebilir. üç boyuta gidip bakıyorum. Aslında temel olarak oluştu. Sadece birleşim kısımlarında sıkıntılar var. Burada ana komutum haricinde bir yan komut göreceğiz. Modify üst başlığında Join Unjoin Roof diye bir yan komut göreceğiz. Modify üst başlığında geometri panelinde yer alıyor. Bu yan aracım şu işe yarıyor. İki tane çatıyı birbirine uyumla bağlanmasını sağlıyor. O yüzden işimizi kolaylaştıracak bir yan komut. Bu tarz küçük yan komutlar her zaman kullanacağımız elemanlardandır. Şimdi ben Join Unjoin Roof komutunu çalıştırdım ve yaklaşıyorum. Komut şu an aktif. Bunu görüyorum. Altında mavi bir background oluştu. Nasıl çalışıyor? Ben birleşmesini istediğim düzlemleri seçiyorum. Bu kadar aslında. Döndüm. Ben dedim ki bu düzlemin, yani bu çizginin buraya ulaşmasını istiyorum dersem gayet iyi bir şekilde birleştiğini göreceğim. Kontrol Z ile geri alıyorum. Tekrar yapacağım. Ben Modify üst başlığından Join Unjoin Roof komutunu çalıştırdım. Ve gelip dedim ki bu sefer de bu tarafa yapayım. Bu düzlemin burayla birleşmesini istiyorum dersem uygun bir şekilde kesip birleştirecektir. Hatta biraz da saçak oluşturmak istiyorum ben. O yüzden bu çatıyı seçtim. Edit Footprint dedim. Ve plandan genişliğini biraz daha arttıracağım. Genişliğini arttırınca eğim açısı değişecektir. O yüzden görünüşten tekrar ayarlamam gerekiyor. Onayladım. üç boyuta gidip baktım. Ve eğim açısı değiştiğinden dolayı birleşimde sıkıntılar yaşandı. Tekrar görünüşe gidiyorum. Ve buradan siz de görüyorsunuz. Çok az da olsa dışarıya fırlayan bir kısım var. Bunu üstündeki okla aşağı çekiyorum. Tekrar üç boyuta gidip baktığımda sıkıntımın kalmadığını görmüş olacağım.
İlk sıkıntımı çözdüm. Geriye bu çatıda bu çatı penceresi için bir boşluk oluşturmakta. Bu da architecture üst başlığında dormer komutu ile mümkün. Dormer komutunu çalıştırdığımda bu çatı penceresinin boşluğunu nerede oluşturmak istiyorsak o çatıyı, o roof'u seçiyoruz. Ben seçtim. Daha sonra bu roof'ta, bu çatıda nasıl bir boşluk oluşturmak istiyorsam bunu referans elemanlarla tanımlıyorum. Örneğin bu çatıyı seçtim ve iki tane çizgi çizilmiş oldu. Daha sonra gelip duvarlarımı seçiyorum. Çatı yüzeyindeki açılması gereken boşluğu tanımlamış oldum. Trim komutuyla, T R kısa yoluyla komuta girdim. Bu çizgileri tam birleştiriyorum. Onayladığım anda benim boşluğum oluşacak ve az önce bembeyaz birleşmiyormuş gibi duran kısım hatlara ayrılacak. Onayladım. Ve oluşmuş oldu. Kontrol Z ile geriye alacağım. Nasıl olduğunu tekrar hatırlayalım. Az önceki gibi hatlara sahip olmadığını görüyoruz. Tekrar yapacağım. Architecture üst başlığından dormer komutuna girdim. Bu çatıya boşluk oluşturmak istediğimi, dormer oluşturmak istediğimi söyledim. Referans olarak da bu yan çatıyı ve bu duvarları kullanmak istediğimi seçerek belirtiyorum. Daha sonra trimle bu seçeneklerimi temiz olarak işaretliyorum. Onayladım. Dormer komutu bu kadardı ama ben buna bir de pencere ekleyip bitirmek istiyorum. Pencere ise arama motoruna dormer window başına ya da sonuna Revit site ekleyerek buldum. Bunu kullanacağım. Yani düz pencere de kullanabiliriz. Bakın örneklerde düzler de var. Burada olduğu gibi ya da kırıklılar da var. Ben çatının eğimi ile birlikte hareket eden bir pencere tercih ediyorum. Siz de buradan istediğiniz pencereyi tercih edebilirsiniz. Bu pencereyi seçiyorum o yüzden. Download deyip indirip inen dosyayı, inen family'yi de sürükleyip Revit'in içine bırakıyorum. Çıkan pencere sizi endişelendirecek bir şey değil. Sadece bu family'nin eski versiyon bir Revit'te oluştuğunu, şu anki versiyona uyarlandığını söyleyen bir pencere. Sadece bekledim ve oldu. Benim pencerem geldi. Ben bu pencereyi üç boyuttan da gelip yerleştirebilirim. Plandan da yerleştirebiliyorduk, hatırlıyorsunuzdur. Gelip yerleştirdim. Daha sonra penceremi seçtim. Bu pencerenin profillerinin eğimini belirlemem lazım. Kaç derecelik eğim vermem gerektiğini üstteki çatının eğimine bakarak belirleyeceğim. Bunun yaklaşık değerini yirmi nokta sıfır bir, yirmi olarak da değiştirebiliriz. yirmi derece olduğunu görüyorum. Ben de bu pencereyi seçtim. Edit Type'a geldim. Duplicate deyip çatı penceresi olarak isimlendirdim. Eğim değerini yirmi girilmiş olduğunu gördüm. Yani bu tesadüf. Çatınızın eğimi ne, ne kadarsa gelip bunu yazabilirsiniz. Yükseklik değerini yüz elli, genişlik değerine de yüz elli yazıyorum ve OK deyip onaylıyorum. Pencerem de oluşmuş oldu. Sadece biraz daha yüksek olabilir. O yüzden Edit Type'a gelip height değerini biraz daha arttıracağım. yüz seksen deniyorum. Belki iki yüz olabilir.
Neyse, çok önemli değil zaten. Ne kadar yüksekte olmasını istersem sill height değeri ile de yerden ne kadar yüksekte olmasına karar verebiliyordum ya da üzerine gelip mouse'la ayarlayabilirim. Bunlar çok önemli değil zaten. Konu dışı aslında. Ve böylece benim çatı pencerem oluşmuş oldu. Bu dersimizde Architecture üst başlığında Opening elemanları içerisinde yer alan dormer komutu ile çatı penceresi oluşturmayı gördük. Bunu oluştururken Modify üst başlığında Join Unjoin Roof komutundan da yararlandık ve çatı penceremizi oluşturmuş olduk. Bu dersimizde bahsedeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız like butonuna basın lütfen. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için yorum bırakabilirsiniz. Yorumları takip ediyor olacağım. Yakın Kampüs kanalına abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.